Nilüfer Özbaş.
Bahar Erdal Kaptan çifti 12 yıllık çocuk özlemiyle kliniğimize başvurdu. Hasta daha önce 3 defa başarısız denemeleri var. Başka kliniklerde birkaç defa aşılama tedavisi yapmış, çok sayıda ilaç tedavisi almış ve 12 yıl hiçbir şekilde tedaviyle başarıya ulaşmadığını dile getirdi. Tabii biz de bu hastayı özellikle incelediğimizde bu hastanın yumurta rezervinin zayıf olduğunu, yani yumurta kalitesinin zayıf olduğunu düşük over rezervi olarak gördük. Yani buradaki hastada başarıya giden ana anahtar hastaya teşhisi doğru koyabilmek önemli. Öncesinde ön tedavi yaptık. Ne yaptık? Hastaya yumurta gençleştirme tedavisi yaptık. Yumurta gençleştirme tedavisi son yıllarda artık uygulanan güncel bir tedavidir. Tabii Avrupa'da da bu tedavi uygulanıyor. Biz de artık Türkiye'de yavaş yavaş uygulamaya başladık. Biz de kendi kliniğimizde bununla ilgili yumurta gençleştirme tedavisi uyguladık. Ve bu yumurta gençleştirme tedavisinden sonra biz artık tüp bebek uygulamasına geçtik. Sonrasında biz bu hastayı bu tedaviden sonra 2 ay sonra tekrardan ultrasonla kontrolünü yaptık ve yumurtaların aktivitesinin arttığını gördük. Ve ondan sonra biz bu hastada aynı zamanda tabii akupunktur da uyguladık. Biz bu hastada 5. gün embriyo transferi yaptık. Bu da çok önemli çünkü biz burada yumurta gençleştirme tedavisi yumurtaların kalitesini artırdık ve böylece blast embriyo transferi, yani 5. gün embriyo transferi yaptık. 12 gün sonra sonuca baktığımızda pozitifle sonuçlandı. Kesemizi de gördük. Şu anda aile inanılmaz bir mutluluk içerisinde. Bu yüzden özellikle umutsuz olup sonra umutla yeşerip çocuk haberi alıp umudunun yeşermesi bizim için en keyifli anlardan bir tanesidir. Ve bu mutlu anda görmek bizim için müthiş bir gurur kaynağıdır. Rabbim çocuk sahibi olmak isteyen herkese çocuk sahibi olmayı nasip eylesin inşallah.
İstanbul'dan gelmiştim. 12 yıldır evliyim. Hakan Bey'in yanına geldim. Pozitif sonuç aldım. Başka yerde denemelerim oldu. Akupunktur tedavisiyle pozitif sonuç aldım. Çok mutluyum. Arkadaşlarım pozitif alırlar. Benim gibi mutlu giderler. Sadece bunu istiyorum Allah.
Hatıra kalsın. Çünkü paylaşmazsam gidiyor.
Ben bunu normalde paylaşıyorum. Ben şeye İsmail Bey'e.